Ana, açtın mı kamerayı?
Başlayın. Hı hı.
He. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anamın temizlik yaptığını göstereceğim.
O ben sevmediğim ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ana, temizlik yaparken nasıl yaptığını görmesinler mi? Bu sayede ıı, temizliği yapanlar daha güzel yapar ve
Olur. O zaman gittik.
haydi bismillah.
Al sen bakalım.
Ah.
Önce qablardan başlayalım.
Gel ana.
Bak koy.
Bunu.
Bakın.
Korktum lan.
Asperok sarı göz. Bakın.
Korktum lan görünce.
Asperok sarı göz. <laughs> Bundan aldım. Çok güzel oldu.
Görünce vallahi bir anda gördüm vallahi kalbim yerinden çıktı.
Bunu nereden aldın?
Babaannem getirmiş olmalı düğünde.
Düğünde.
Evet.
Ne düğünü be? Sen de gitmiştin.
Benim doğum günümü unuttun mu ana?
Al at bunu at.
Nereye?
Süper. Bozulmuştur. Bak ne burada.
Ana başlıyor. Ne?
Başlamıştır da. Al bunu da al.
Ver.
Arkadaşlar. Neyse sen beni tut o kamerayı çekme.
Tutuyorum.
Düzgün tutsana.
Ana buraya bak bir. Poz ver. Öyle yok. Böyle.
Aşırı sen vereyim mi?
Aldı aldı çok güzel. Bu ne lan? Kötü koku. Çok kötü bir koku geliyor.
Bu alma sirkesi ha. Çaşıp yanlışlıkla çok deme, tamam mı?
Yok.
Ama içinde
Vallahi ben burada oturmayı tercih ederim. Ne diyor? Dur. Tekrar göstersin. Canlı sohbete hoş geldiniz. Ve topluluk kural, kurallarımıza uymayı ihmal etmeyin.
Ne? Ne değil? Ekran yanı özellikli cihazı eski konumuna döndürün. Ne istemiyorum. Çık. Vallahi ayakkabılarım da şık duruyor ha. Ne istemiyorum git. Neden eski konuma alayım? Neden eskileştireyim kamerayı? He? Kafaları yok abi. Bak. Bak şurada bizim bebe var. Bak. Bak şu tatlı tipli var ya. Neyse. La bizim yavru ejderha nerede? Yavru ejderhamız nerede? Yok. Yavru ejderha.
Ha, oyuncaqların içində.
Ana.
Qələm qabında daha doğrusu, oyuncaqları yox. Kitap şkafına.
Tamam.
Kitap şkafındakı qələm qabı içində.
Ana oraya koyacağım mı? Yani oraya mı koydun gerçekten? Ölsün mü? Dur lan. Bulacağım ben şimdi onu. Ana. Nerede bu?
Qələm penal. Mehdi, onu eləyirsən, bloklayacaq YouTube yenə bizi. Çəkəməyəsən heç nə. Qələm qabı, bax onu.
He.
Onlar da zəhmət olmasa ötdüyün kimi yox.
Tamam. Tamam, çekelim şurayı. Vallahi YouTube yasaklayacak böyle yapması. Heh, Allah şu Allah düşüydüm ha. Ana siz de neden hep şey koyuyorsunuz? Dur lan. Bebe ejderhayı almadan gitmeyin. Bebe ejderha. Lan kanadı içeride kaldı. Lan tek kanadı. İstemiyor mu? Diğer kanadın olsun mu? Olmasın mı?
Dur lan şunu. Allah bel kırıldı yavrucuğum. Ama kanadını takmaya eğer. Bakın. Bu benim yavru ejderha. Hep orada burada uçuyor. Neyse.